Erkek çocuklar için Freud ne diyor ondan bahsedeyim. E, çünkü bu cinsel kimlik gelişim döneminde özellikle Freud'un kuramı üzerinden diğer kuramlar ortaya çıkarken de Freud'un kuramına itiraz ederek çıkmış. Yani yine temel orası alınmış.
Hı hı.
Ya katılmışlar ya itiraz etmişler. Temelde şöyle bir şey söylüyor Freud. Diyor ki çocuk büyürken, bu fallik döneme geçiş yaparken dört beş yaşlarında nasıl kız çocuk babaya yöneliyor, erkek çocuk da anneye yönelir. Freud bunu biraz aşk maşk diye işte böyle şey tarif ediyor.
Hı hı.
Yani yönelim, karşı cinse yönelim, şu anlamda söyleyelim. Her e, hayattaki her şey zıttıyla anlam bulur ya, kendi cinsini keşfedebilmesi için insanın önce bir karşı cinsin, karşı bir cins olduğunu fark etmesi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden erkek çocuk da anneye düşkün, anneye düşmeye başlıyor ve bir bakıyor bu çok sevdiği annesine ulaşabilmenin yolu babadan geçiyor. Önce bir babaya içgüdüsel olarak bir çatışma hissediyor. Niye? Sevdiği anneyle baba evli, o ona sahip.
Hı hı.
Ama bakıyor baba şey yapamaz, gücüyle yenebileceği biri değil, güçlü. O yüzden çocuğun, erkek çocuğun babaya güç atfetmesi çok önemlidir yani. Benim babam senin babanı döver vardır ya, o, o olmalı.
Hı.
O olmalı, güçlü bir baba figürü olmalı. Bakıyor babaya, diyor ki e, anneyle bu sahip olabildiğine göre anneye, yani bu evlenebildiğine, bu birlikte olabildiğine göre o zaman ben de demek ki babaya benzeyeceğim ki ben de anneye öyle ulaşabileceğim. Ne başladı burada? Babayla özdeşim kurma.
Evet.
Sağlıklı gelişim böyle.
Hı.
Sağlıklı olan böyle. Ama güçlü bir baba figürü yoksa, baba ortalarda yoksa,
Yoksa vefat etmişse ya da bir boşanma.
vefat etmeyi inan ki ben ayrı tutuyorum. Çünkü vefat durumlarında işte zaten ailede dededir, amcadır, işte bir erkek figürü. Geçen hafta ne dedik? Vefat etmişse erkek öğretmen seçilebilir dedik.
Hı hı.
Yani akraba da yoksa bir erkek çocuğunun önüne bir erkek figürü konulması anlamında bu olabilir dedik.
Hı hı.
Çünkü vefat insanın elinde olmayan bir şey olduğu için burada Allah'ın hikmetleri çok farklı işliyor o sistem.
Hı hı. Farklı, evet.
Gerçekten iki artı iki dört etmiyor orada. Orada anneler kendilerini çok hırpalamasınlar.
Hı hı.
Ama boşanmış, anneanneliğini yapıyor.
Ya da baba var da yok.
Ha, baba ortada yok. Boşanmış gitmiş. Karı, karısından boşanmış, babalıktan da boşanmış. Ne yazık ki böyle yapan beyefendiler var. Lütfen kendimize gelelim yani.
Daha da kötüsü herhangi bir boşanma olmamış. Aynı evde, aynı evde ama baba olmuyor gibi.
Ya da evet, var ama yok. Var ama yok. Evde bedenen var, ruhen hiç yok. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman o zaman ne oluyor? Erkek çocuk o kadar özdeşim kurmak istemiyor böyle bir baba modeliyle. Çünkü fıtrat buna müsait değil yani.
Hı hı.
Sevmediğin biriyle özdeşim kuramazsın.
O zaman ne oluyor? Anneyle özdeşim kurma olabiliyor, daha feminen haller ortaya çıkabiliyor ki günümüzde baktığımızda hani bazen ekran önünde çok feminen görüntüler çizen erkekler vardır ya, bak onların hikayelerine bak, hep der ki işte babam ya yoktu ya boşanmıştı, beş tane kız kardeşim vardı falan filan. Böyle öykülere çok denk geliriz. Baba var ama yok. Kadınlarla birlikte büyümüş ve çok feminen haller sergiliyor. Bu olabilecek birinci kötü sonuç.
Hı hı.
Çünkü kendi erkek kimliğini kazanamadı yani. İkincisi, baba o kadar çatışmalı bir hal ki mesela anneye kötülük yapıyor. Çok güzel bir cümle vardır. Hiçbir baba erkek evladının gönlünü özellikle onun annesini üzerek kazanamaz.
Hı
Erkek evladına iyi bir model olmak, onun gönlünü kazanmak istiyorsan onun aşık olduğu tırnak içinde o dönemde annenin gönlünü alacaksın önce. Ki bakacak çocuk da şöyle diyecek, yani annemin gönlü bu şekilde alınıyor, demek ki ben de özdeşim kurayım diyecek onunla, ki o da işte senin gibi güçlü bir erkek olacak sonra, değil mi? Aileyi yöneten kavvam bir erkeğe dönüşecek. Bu olmadığı zaman karı koca ilişkisi çok çatışmalı ve erkek zorbalık sergilediği için bu böyleyse evin erkeği. Ya da erkek duygusal olarak meydanlarda yok gerçekten. Çok uzak bir halde, anne yine üzgün dolayısıyla erkeğin bu halinden. Böyle bir şeyse çocuk o kadar babaya iç dünyasında düşmanlık besleyerek büyüyor ki bunun için sırf babayla o çatışmayı kazanmak için farklı şeylere tevessül edebiliyor. Bu mesela günümüzde mütedeyyin ailelerde de eşcinsellik vakaları o kadar fazla ki. Olmaz zannedersin. Niye dinen haram olan bir şeyi yapmaz dersin.
hı.
Müslüman yapmaz. İşte öyle olmuyor. Burada baba figürü çok önemli erkek çocuğun hayatında bu bağlamda. Sırf babayla olan çatışması yüzünden de buna tevessül edebiliyor.
Edebiliyor.
Bu en uçta vereceğim örnek. Daha az ama yine çok kötü örnekler. Babayı üzmek için babanın sevmediği, mesela çok dindar bir babası var diyelim ki, gidiyor çocuk ateist oluyor.
Babaya aslında bir isyan var orada yani.
İsyan var, evet. Bunun altında bir isyan var. Çünkü arkadaşlar bakın, eğri oturalım doğru konuşalım. Hangi dine ne şekilde mensup olursanız olalım, Tanrı tanımazlık insanın fıtratında yok.
Hı hı.
Sen bu şekilde böyle rigid bir şeyle ortaya çıkıyorsan, çünkü ister Hristiyan ol, ister Yahudi ol, ister herhangi bir semavi dinin mensubu olmak, yani bir tek Tanrı inancı ve ona tapınmayı insanın yaratılışında bu var. Yani Allah bu kodlamayı koymuş ki kendisini bulasın diye zaten. Hangi dine mensup olursan ol, bu var. Tanrı tanımaz bir hayat isyan sonucu olur ancak.
Hı hı.
Fıtrata ters çünkü. Böyle, böyle bir hani düşündüm bunu buldum değil. Altında hep bir isyan var ve bu isyan bakıldığında araştırmalar bunu gösteriyor. Genellikle babaya var.
Neden bunun böyle bir yönü de var biliyor musun? Hani esmalar üzerinden bunu düşünmeyi, tefekkür etmeyi çok seviyorum. Allah'ın Rab esmayı ilahiyesi baba da tecelli ediyor. Rab nedir? Terbiye eden, koruyup gözeten, kollayan, demin o bahsettiğim özel, özellikler Allah'ın Rab esma sıfatı. Baba ile çatışmalı olduğunda Rabbi ile de çatışmalı oluyor.
Ya.
Baba ilk otorite. İlk otoriteyle çatışmalı olan kainatın asıl otoritesiyle de çatışmalı oluyor. Hadi bu kadar uçlara gitmedi diyelim. Ateist mateist olmadı. Tamam, bu kadar uçlara gitmedi diyelim. Şey yapamıyor yani. Mesela namazda dikişi tutturamıyor. Yani ilk otoriteyle kuramadı ya o güzel bağı. Asıl otoriteyle de hep bir çatışma içerisinde.
Hı hı.
Böyle sorgulayan, neden bu benim başıma geliyor? Niye? Yani hep bir orada yara, yaralayan baba varsa yaralayan Allah var. Cezalandıran baba varsa cezalandıran Allah var. Zihindeki tasvir bunun üzerine. Ha illa burada kalacak değil.
Oluyor.
Tabii ki hidayet her zaman mümkün. Bir insan evet öyle bir babası vardı ama bunu fark edip değişebilir. Ama düşün, fıtratı bozup tekrar düzeltmek mi daha kolaydır?
Hı hı.
Yoksa normal fıtri akışta bir evlat yetiştirmek mi daha kolaydır? O yüzden babalar o kadar önemlisiniz ki, o kadar önemlisiniz ki çocuk eğitiminde. Anne başrol, baba yan rol değil. İki başrol var. Birini çektiğin zaman anneyi de çeksen çok ciddi problemler, babayı da çeksen çok ciddi problemler. O yüzden ne olur kendinizi çekmeyin.
Hı hı.
Annenin rolü ne peki? Erkek çocuğunun hayatında. Anne de erkekte şu önemli kapıyı. Bak Ertuğrul dizisi neden bu kadar kadın erkek herkes seviyor Ertuğrul karakterini, o dizide ortaya konan karakteri neden bu kadar çok seviyor? Bence iki sebebi var. Bir, kahramanlık duygusuna, erkeğin o gücü duygusuna, kavvamiyete çok güzel bir örnek.
Hı hı. Hı hı.
Senaryo çok güzel yazılmış o anlamda. Güçlü mü? O, bak ailesini koruyor, kolluyor ve bir adım da geri atmıyor. Boyun da eğmiyor yani. Erkekten beklenen o güçlü duruş, o kavvamiyet duruşu çok güzel var. Ama ikinci bir şey de çok güzel var. Annenin erkek çocuktaki rolüyle bunu bağdaştıracağım. Duygusallık da çok güzel var.
Tamam.
Güçlü erkek ama zorba değil. Zorba değil. Geliyor bak aşkını da ne güzel yaşıyor. Eşine de ne güzel ifade ediyor.
Hı hı.
Annesine de ne güzel saygı gösteriyor, değil mi? Annesinin de gönlüne ne kadar merhametli, şefkatli, değil mi? Güçlü ama merhametli. Efendimiz de böyle değil mi?
Aynen, evet.
Bak bugün psikolojik bir tahlil olarak söylüyorum. Bir partizanlık <laughs> olarak söylemiyorum. Ülkemizin Cumhurbaşkanı'nın bu kadar arkasından kitlelerin gitmesi yine o duruşla. Güçlü mü? Güçlü.
Güçlü.
Ama bir yandan bir şehit cenazesine gittiğinde gözü yaşlı mı?
Yaşlı. Güç var ama zorbaca değil. Duygu da var, merhamet de var. Düşmana güçlü, kendinden olana, kendi halkına merhametli. İşte bu yani dev, hani hep diyoruz ya, aile de bir devlettir. Bir devlet liderinde aranan vasıf evin babasında aranan vasıf aslında işte.
Nasılsa aynıdır, evet.
Aynısı. Aile de bir devlet çünkü. Anne de işte erkeğin bu duygu yönünü besleyecek. Çünkü sırf babayla irade, güç falanla giderse duygusuz bir adalet olur. İşte o zorbalığa gidebilir. Duygu kısmında anne dolduracak. Baba iradi duruşuyla hayır yavrum bunu yapmıyorsun diyecek. O güçlü duruşu ortaya koyacak. Çocuk burada morali bozulacak, ağlayacak, üzülecek. İşte orada baba ne ağlıyorsun be erkek adam ağlar mı demeyecek.
Hı, evet.
Orada anne de ah yavrum benim diyecek, o duyguyu ona verecek. Çünkü evet erkek adam çok güzel ağlar. Erkeğe ağlamak da çok güzel yakışır. Erkek ağlamaz diye bir şey yeri geldiğinde çok da güzel ağlar. O güçsüzlük değildir işte. O merhamet başka bir şey. Günümüzde, toplumumuzda daha doğrusu günümüzde demeyeyim, toplumumuzda en çok duyguları baskılanan cinsiyet erkekler. Kadının ağlaması kabul görüyor, erkeğin ağlaması kabul görmüyor. O zaman zorba erkek yetişiyor işte, karısına zulmedebilen erkek. Oysa ki erkeğin yüreği incedir. Erkek adaleti tesis ederken, gücü tesis ederken onu zorbalığından, kötülüğünden, diktatörlüğünden yapmaz ki.
Evet.
Orada kaos çıkmasın diye yapar. Değil mi? Onu yapması gerekir. Kaos çıkar yoksa. O kaosu engellemek için yapar. Ama burada o anasının koca adam yani kırk yaşında elli yaşında erkek adam, erkek gibi erkek adam. Anasının dizinin dibine yattığında da anasının kuzusudur. Burada sorun yok. O duygu başka bir şey. Onu olabilecek ki çocuğun işte eşine de eli kalkmayacak yani bak orada da o duygu geçişine. Çünkü bu kadınların en çok şikayet ettiği şey ne? Anlamıyor beni kocam diyor. Ben burada çok inciniyorum diyor. Anlatmaya anlamıyor diyor. O duygusal bağı kuramıyor kocasıyla. Çünkü şeyi kapanmış işte erkeğin. Yani sen erkeksin falan diye o duygu geçişi kapanmış.
Aynen.
Orayı kapatmamak da annenin görevi. Ah kuzum diyecek. Ah, işte sen şu an çok üzüldün. Baban hayır dedi buna ve sen çok üzüldün. Asla anneler babanın arkasından şu işi çevirmesinler. Babanın hayır dediğine anne asla evet demesin. Hele ki erkek çocuk üzerinde erkek çocuğunun kolunu kanadını kırar bu. O iradeyi yeri geldiğinde ağlayarak, üzülerek erkek çocuk o iradeyi sağlam gitsin. Anne orada şefkatini babanın kuralını çiğneyerek ortaya koymasın. Ama çocuğunun duygusunu anlayarak ortaya koysun. Aradaki fark inşallah anlaşılabilmiştir.
Evet.